Asker yolum beklerim, gününü gün eklerim. Asker yolum bekledim, gününü gün eklerim. Sen git yarın tel eylem, ben burayı beklerim. Sen git yarın tel eylem, ben burayı beklerim. Mendilimde gül uyan, gülmedim doya doya. Asker yolum beklerim, günleri saya saya. Mendilimde gül uyan, gülmedin doya doya. Asker yolum bekledim, günler saya saya. Pilav pişirdim yavan, üstünde kestim soğan. Pilav kesirdim yavan, üstümde kestim soğan. Yatağına uzanmış, uyan askerim uyan. Yatağına uzanmış, uyan askerim uyan. Mendilimde gül uyan, gülmedim doya doya. Asker yolum beklerim, günleri saya saya. Asker yolum beklerim, günler saya saya.